Sevgilim.
İşe gitmedin mi bugün?
Bugün gitmedim.
Neden? Ayrıldın mı yoksa?
Seni buraya bunun için çağırdım.
Macit'le bütün ilişkini kesiyorsun. Oğlumdan ve benden uzak duruyorsun. Hepsi bu. Bitti.
Neriman. Sevgilim. Sana bir yüzük vermiştim. Saklıyor musun onu? Saklıyorsun. Saklıyorsun çünkü gözlerine her baktığımda sana inandığımı biliyorsun. Saklıyorsun çünkü bütün dünya karşımda dursa da senden vazgeçmeyeceğimi çok iyi biliyorsun. O yüzüğü bir gün karım olarak takacağına inanıyorsun.
Macit.
İşte kimliğini bu yüzden aldım. Nikah günümüzü almak için. Evleniyoruz Neriman. Hayallerimiz gerçek oluyor.
Kerim. Sen ne arıyorsun burada?
Ben mi? Asıl sen burada ne arıyorsun İnci? Niçin? Kim için geldin buraya?
Ne oldu? Sevinmedin mi?
Macit.
Neriman bunca zaman biz bunun için beklemedik mi? Bak. Aslında biraz daha saklayacaktım, söylemeyecektim ama heyecanlandım. Hemen sana söylemek istedim. Nikah tarihimiz.
Macit, tabii ki çok sevindim ama...
Aman.
Cevap versene İnci. Buraya neden geldin? Burası neresi? Bu kadar kıvrandığına göre bir şeyler saklıyorsun sen. Madem söylemeyeceksin, ben kendim öğrenirim.
Kerim. Kerim. Ben Macit için geldim buraya. Oğlumuz için.
Neriman. Ama ne demek?
Macit, şu sıralar her şey üzerime geliyor.
Sevgilim bana hiçbir şey anlatmıyorsun ki. Anlat, birlikte çözüm arayalım. Lütfen. Hadi. Anlat, dinliyorum seni.
Macit, ben
Baban değil mi? Baban yüzünden böylesin. O yüzden bana bu kadar üzgün ve masum bakıyorsun.
sadece o değil.
Tabii bir de annem var. Annemin söyledikleri. Kim bilir nasıl aklını çeldi. Nasıl üzdü seni. Sevgilim. İnan bana. Babanı ikna edeceğim.
Nasıl olacak o?
Eğer sen bana inanırsan olacak. Ben senin bana inanmanı sevdim Neriman.
Aşkın bir güneş gibi Sevgilim,
Elin her zaman elimin üstünde olsun, bana yeter. İşte o zaman kapı kapı dolaşır. Evliliğimizi istemeyen herkesin önünde diz çökerim ve herkesi ikna ederim. Yeter ki sen bana inan. Çünkü ben sana hep inandım Neriman.
seni çok seviyorum.
Biz bu mutluluğu çoktan hak ettik Neriman.
Sen neler saçmalıyorsun İnci? Macit'in ne işi var burada?
Oğlumuzun hayatıyla ilgilenseydin burada ne iş olduğunu da bilirdin Kerim.
Bilmece gibi konuşmayı bırak İnci. Soruma cevap ver.
Macit burada çalışıyor Kerim.
Macit.
Burada.
Evet, ben de onu ziyarete geldim. Ama çıkmış. Görüşemedim. Hem sorsaydın söylerdim. Suçlu gibi takip etmene gerek yoktu.
Buyurun.
Ben Macit Arcıoğlu için gelmiştim.
Nesi oluyorsunuz?
Babasıyım.
Kendisi şu an dışarıda. Ne zaman geleceğini de bilmiyorum. Ama isterseniz buyurun bekleyin.
Yok, ben daha sonra uğrarım.
Macit.
Efendim canım.
Ben bir önce babamla konuşayım. Ondan sonra sen bildiğini yap. Anlaştık mı?
Sen nasıl istersen canım.
Macit ne yapıyorsun ya? İnsanlar görecek.
Ne yapayım? Hala alışamadım. Ayrıca dayanamıyorum. Neyse, ben gideyim o zaman.
Ne oluyor Kerim?
Bunun sende ne işi var İnci?
Neriman?
Hala?
Bir şey mi oldu yavrum?
Yok hala, bir şey olmadı. Ben iyiyim.
Ne oldu İnci? Buna bir cevabın yok mu? Sana bunun sende ne işi var dedim. Neden öyle baka kaldın?
Asıl sana ne oluyor Kerim?
Nasıl yani?
Bu eski bir fotoğraf. Bu fotoğrafta sen de varsın, ben de varım. Bunun bende olmasından daha doğal ne olabilir ki?
İyi ama o adamı unuttum demiştin. Şimdi bu fotoğrafı sakladığını görünce...
Bu eski şeylerin içinde kalmış. Hem o seni niye rahatsız etti?
Ben o fotoğrafı görünce...
Kerim, bana dürüst cevap ver. O fotoğraf seni niye bu kadar rahatsız etti? Ne oluyor?
Bak İnci. Nadir. Nadir konusunda ne kadar hassas olduğumu biliyorsun.
Sen de benim senden gizli bir şey yapmayacağımı biliyorsun. Demek eşyalarımı karıştıracak kadar bana güvenmiyorsun artık. Öyle mi?
İnci.
Beni çok kırdın Kerim. Ben eve kendim dönerim.
İnci arabaya biner misin? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Seni gebertmem lazımdı Nadir.
Yok bir şey diyorsun ama ben senin gözünden anlarım. Hadi anlat bana ne olur yavrum, ne oldu?
Gerçekten yok bir şey hala. Yani sadece babama takılıyorum. O kadar.
Ah abi ah, senin şu inadın yok mu? Çok zor biliyorum. Böyle baba evinden, baba şefkatinden uzak olmak çok zor. Ama gün doğmadan neler doğar. Geçecek bunlar. Ne olur üzme kendini.
Nasıl üzmeyeyim hala? Ya babam beni hiçbir zaman affetmezse? Ya dediği gibi beni gerçekten evlatlıktan silerse?
Canım sen babanı tanımıyor musun? Olur mu öyle şey? Yani o kahrolmuyor mu sanıyorsun? Gururundan söylemiyor ama gözündeki kederden belli. Neriman, sen onun biricik evladısın. Sana kıyabilir mi? Sensiz yaşayabilir mi?
Affeder mi beni?
Affedecek tabii. Siniri geçip de hasretin çoğalınca affedecek. Böyle ayrı çatı altında olmak beni de mahvediyor ama geçecek bunlar inşallah. Hiçbir şey kalmayacak. Güzel kızım. Hadi ben gideyim artık.
Hala, bana inanıp güvendiğin için teşekkür ederim.
Canım yavrum. Neriman, ne olur beni habersiz bırakma. Ne yapıyorsun, neredesin, ne yedin, ne içtin? Çok merak ediyorum seni.
Tamam.